Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.
Esencan Hastanesi'nden Doçent Doktor Nihat Demir, Yeni Doğan Yoğun Bakım Sorumlu Hekimi olarak burada çalışmaktayım. Prematüre bebek nedir? Prematüre bebeğin sorunları nelerdir? otuz yedi artı altı haftanın altında doğan bebeklere prematüre bebekler diyoruz. Bu prematüre bebekler kendi içerisinde üç kategoriye ayrılıyor. Near term dediğimiz terme yakın dönem prematüre bebekler, yirmi sekiz otuz iki hafta arası olan e, orta derecede prematüre bebekler ve yirmi sekiz hafta altında olan ağır prematüre bebek olarak tarif edilen gruba girmektedir. Bu bebeklerin haftası küçüldükçe kendine göre sorunları ve yine kendine göre yapılması gereken, alınması gereken önlemleri var. En sık ve başta gelen sorun solunum problemleri. Hafta küçüldükçe bu bebeklerde solunum problemleri artmaktadır. Bu solunum problemleriyle baş etmenin yollarından bir tanesi de teknik donanımı iyi olan bir ünitede bu bebeklerin doğrultulması ve uzman ellere teslim edilmesi. Bu bebeklerin diğer bir sorunu ise kalp sorunu. Bu bebekler yine erken doğduklarından dolayı kalp bir takım kalp problemleri yaşayabiliyorlar. Bu anne karnındayken açık olan ve onun anne karnında hayatını devam ettiren bir takım kalp arasındaki geçişleri sağlayan delikleri açık kalmasına bağlı olarak bir takım kalp problemleri yaşayabiliyorlar. Yine bunların kalp kasılma sorunları olabiliyor. Bunun için yine önlem alınması gerekiyor ve yine bunların erken fark edilip tedavi edilmesi gerekiyor. Bunun yine yolunun bu işi bilen uzman ellerde daha pratik ve daha kolay olacağını düşünmekteyim. Bu bebeklerin bir diğer sorunu beyin problemleri. Bunların başında gelen yine nedir? Bu bebeklerin beyin kan dolaşımı daha zayıf olduğu için ve damar yapıları daha zayıf, daha gelişmemiş olduklarından dolayı bu bebeklerde kolay beyin kanamaları gelişebilmekte ve yine beyin damarları çok kırılgan olduğundan dolayı en ufak bir gürültü, en ufak bir uygunsuz müdahale ya da en ufak bir soğuk uygulama ya da ısı kayıpları bu bebeklerde ciddi telafisi imkansız beyin kanamalarına sebep olabilmektedir. Yine bu tür sorunların azami düzeye, yani en alt düzeye indirmenin yolu da yine teknik donanımın iyi olduğu ve yine uzmanlığın iyi olduğu ya da uzman ellerde doğrultulması gerektiğini düşünmekteyiz. Bu bebeklerin bir diğer problemi sistem sistem gittiğimizde bağırsak sistemi problemleri. E anne karnındayken her şeyi annenin göbek bağından karşıladığı için, anneden gelenlerle karşıladığı için, çocuk eşinden karşıladığı için sorunsuz bir şekilde hayatını sürdüren bebek bu dünyaya geldiğinde henüz sistemi gelişimini tamamlamadığından dolayı bu bebeklerde bağırsak problemleri çok sık olabiliyor.
Biz bu bebeklerin bağırsak problemlerini ortadan kaldırmak için de bu bebeklerin beslenmelerini azar azar artırarak devam ettiriyoruz. Her gün bir miktar artırarak beslenmeyi sağlıyoruz. Ve yine kesinlikle ilk beslenmenin anne sütüyle yapılması gerektiğine inanıyor ve bunun böyle yapılması gerektiğini de düşünüyoruz. Çünkü anne sütüyle karşılaşan bağırsak bunun daha doğal, daha kolay bir şekilde tolere edip beslenmeyi kolaylaştırmış olacak. Yine bu bebeklerin bu kadar az ve küçük küçük miktar miktar gitmemizin sebebi bu bebeklerde bağırsak adaptasyonu dediğimiz bir dönemleri var. Bu dönem genellikle üç ile üç günle bir hafta arasında devam etmekte. Bu bağırsak problemleri, beyin problemleri ve yine solunum problemleri gibi akut erken dönemde olabilecek sorunları hallettikten sonra bu bebeklerin yine bir takım pro- göz problemleri olabiliyor. Bunların başında yine bu bebekler erken dünyaya geldiklerinden dolayı göz gelişimlerini tamamlamadıklarından dolayı yirmi sekizinci günde özellikle R O P açısından yeni doğanın e, retinopatisi dediğimiz bir hastalık var. Bu kalıcı ve geri dönüşümsüz körlüğe sebep olabilen bir hastalık. Onun için bu bebeklerin göz muayenelerini erken dönemde ve dikkatli bir şekilde ve yine uzman ellerde yapılması gerekmektedir. Göz problemlerini çözemediği ya da bu tür e, önlemleri alamadığımız zaman bu bebeklerde ileriki hayatına, bütün hayatını etkileyebilecek ve yine çoğu anne babayı ve çocuğa e, sıkıntı yaratabilecek ciddi sorunlara sebep olabilmekte. Bu saydıklarımız yeni doğan bebeklerin erken dönemde oluşabilecek sorunları. Ve yine bu, dönem, bu bebeklerin yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde takip edilirken sık karşılaştığımız ve en önemli sorunlardan bir tanesi de enfeksiyonlar. Bu bebekler bu yoğun bakımlarda takip edilirken doğal herkesin bildiği gibi bu bebekler erken dönemde doğduğunda bağışıklık sistemleri de zayıf oluyor. Çünkü erken zamanında doğan bir bebek anneden bir takım bağışıklık sistemi güçlendirici ya da bir takım bağışıklık sistemini kuvvetlendiren maddeleri çocuk eşinden alabiliyor ya da annesinden alabiliyor. Fakat bu çocuk erken doğduğunda özellikle bağışıklık sisteminin bütün hücreleri ya da hücrelerinin çoğu üçüncü dönem ya da üçüncü trimester dediğimiz son üç ayda geçmekte. Bebek ne kadar erken doğarsa bağışıklık sisteminin o kadar zayıf olabileceğini düşünmekteyiz. Yine bu bebeklerin diğer bir sorunu cilt problemleri. Ciltleri çok ince ve fragil dediğimiz kırılgan ve çabuk hasar görücü olmalarından dolayı yine bu bebekler enfeksiyonlara çok yatkın olabiliyorlar. Onun için bu bebeklerde dokunurken, bu bebeklere müdahale ederken asepsi, antisepsi dediğimiz temizliğe çok dikkat etmek gerekiyor. Bunların başında da el yıkama gelmekte. Yani bu bebeğe müdahale edebilecek her kimse mutlaka elini yirmi saniye, en az yirmi saniye sabunlu suyla yıkaması gerekmektedir. Bu bebeklerin geç dönem sorunları nelerdir? Bu bebekler Uzun süreli ve meşakkatli, yoğun, yorucu bir yoğun bakım ünitesi bakımından sonra bu bebekleri taburculuğa hazırlanma dönemi dediğimiz bebek, bir dönem var. Çünkü bu bebekler kritik bebekler grubuna giriyor. Hazırlanması e, yine anne ile ve diğer birimlerle, diğer birimler dediğim nedir? Nörolojisidir, kardiyolojisidir, bağırsak sistemiyle ilgilenen gastroenterolojisidir ve yine fizik egzersizleridir. Bütün bunlarla koordine bir şekilde anneyi taburculuğa hazırlamak gerekiyor. Tabii anneyi derken anne ile bebeği birlikte taburculuğa hazırlamak gerekiyor. Bu taburculuğa hazırlık multidisipliner bir sistem içerisinde biraz önce saydığım bölümlerle koordine edilerek yapılması gerekiyor. Neden bunları böyle yapıyoruz? Çünkü bu bebekler normal yaşama alıştırılması biraz uzun ve meşakkatli oluyor. Onun için anneleri özellikle solunum sıkıntıları bundan sonra olmayacak ama bu bebeklerin beslenirken boğazlarına ya da ciğerlerine kaçırma ihtimalinin daha yüksek olduğu, bu bebeklerin göz problemlerinin olabileceği ve göz muayenelerinin sıkı bir şekilde takip edilmesi gerektiği, bu bebeklerde bir takım sinir sistemi problemlerinin olabileceği ve yine bu bebeklerde bir takım hazımsızlık problemlerinin olabileceği ve yine ileriki hayatlarında bu bebeklerin bir takım sıkıntılarla normal zamanında doğan bebeklere göre daha fazla karşılaşacağını öğretmek, anlatmak gerekiyor. Bu anlatım sadece bir anlatımla bitmiyor. Çünkü bu annenin ya da ebeveynin bu bebeğe bakacak her kimse mutlaka iyi bir şekilde özümsemiş ve bu işi öğrenmiş olduğuna kanaat getirmek gerekiyor. Bunun için de anneyi zaman zaman tabii ki kimseyi sorgulamak değil de anneyi bu konular hakkında gerçekten bu işi öğrenmiş mi ya da öğrenmemiş mi çek etmek gerekiyor. Bununla zaman zaman araya sorular katarak bu bebek böyle bir sorunla karşılaşınca neler yapmalısın gibi sorularla bu anneyi mutlaka eğitmek gerekiyor. Peki bu bebekler ne zaman taburcu edilmeli ya da hangi durumlarda taburcu edilmeli? Bu bebeklerin beslenme ve belli kiloya ulaşmaları sağlandıktan sonra taburcu edilmeleri gerekiyor. Bu bebekler erken doğduklarından dolayı emme yutma koordinasyonu iyi gelişmediğinden dolayı belli bir haftaya ulaşmaları gerekiyor. Özellikle emme yutma koordinasyonu otuz iki ile otuz dört hafta arasında geliştiğinden dolayı bu bebeklerin otuz dört haftaya kadar emme yutma koordinasyonunun gelişimine göre yine yoğun bakım ünitelerinde takip edilmesi gerekiyor. Bir diğer şey de bu bebeklerin kiloların azami düzeyde bin sekiz yüz ile iki bin gram arasında gelmiş olması gerekiyor ki taburculuğa hazır hale geldiğine kanaat getirelim. Bu belli kilo ve haftası olduktan sonra, haftası ve kilosu belli düzeye geldikten sonra her şey bu mudur peki? Bu çocuğun başka sorunları olmaması gerekiyor. Örneğin şeker problemlerinin olmaması gerekiyor. Örneğin kilo alımının iyi olması gerekiyor.
Kan düzeylerinin iyi olması gerekiyor. Dış ortamda özellikle ısı regülasyonlarının iyi olması gerekiyor ki bu çocukları taburculuğa hazır hale geldiğine kanaat getirelim. Değerli prematüre bebek ebeveynleri ya da bakımından sorumlu olan üyeleri, eğer bebeğiniz emmekte zorluk çekiyor ise, bebeğiniz nefes alıp vermekte sıkıntı yaşıyor ise, bebeğinizin dudak çevresinde morluk gibi bir durum söz konusu ise, bebeğinizin herhangi bir şekilde ateşi var ise, bebeğiniz herhangi bir şekilde inliyor ise ya da bebeğiniz herhangi bir şekilde kusma gibi bir durumu söz konusuysa, bu durumda mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna ve ilgili uzmana ulaşmanız gerekiyor. Bu gerek telefonla gerekse de fiziki olarak mutlaka yapılması gereken bir iş olması gerekiyor.
Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.